Sayın seyirciler, şu an yine Önsen yolundayız. O yeni yapılacak olan köprü adıyla yapılacak olan bu yoldayız. Bugün niye geldik buraya? Kanal Maraş haber ihbar hattına haber geldi. Denildi ki Önsen Köprüsü'nün o kısmi geçiş alanının eşildiğini ve dolayısıyla kapandığını söylediler. Biz de buraya geldik. Gelmemizdeki maksat şuydu. Gerçekten ihbar doğru muydu? Evet, gerçekten doğruydu. Arkamda görmüş olduğunuz yol çalışma nedeniyle bugün kapatılmış. Sulama kamyonları çalışıyor. O köprü olan yerde de inanılmaz bir çalışma var, yükseltme var. Önceki günkü haberimizde suyun debisinin yükseldiği zaman zor durumda kalacağını ve suyun altında kalacağını söylemiştik. Ve bugün geldik. Tüm Kahramanmaraş bu Önsen yolunun şu an kapalı olduğunu bilsinler. Her geçen sivil araca burada görevli konmuş, görevli haliyle ceza yazılması için resim çekiyor araçların ve o plakalara ceza yazılacağını söylüyorlar. Madem Kanal Maraş olarak şunu söylüyoruz. Sevgili Hayrettin Güngör, madem burayı kapatacaktınız, neden önceki gün milletvekilleriyle gelip kısmi bu yolu açtığınızı hayırlı olsun diyerek Kahramanmaraş halkına zikrettiniz? Neden zikrettiniz? Şimdi niye kapatıyorsunuz? Madem çalışma yapacaktınız, neden o zaman gelip de kısmi açılışı yaptık diye söylüyorsunuz? Vatandaşlar niye mağdur olacak? Resmini çekiyorsunuz, plakasına ceza yazılacak. Buradaki görevliyle insanlar, vatandaşlar tartışıyor. Bir amcamız var. Bir tanıyabilir miyiz seni?
Hasan Özpınar.
Hasan abi, şimdi önceki gün Büyükşehir Başkanı bura açıldı dedi. Kısmi geçiş için. Şimdi görevli de burada resim çekiyor arabaların.
Biz de onu duyduk, geldik.
Evet.
Resmimizi çektiler buradan.
Evet.
Sonra içerimize dert oldu. Görevlinin resminde bir çekek de elimizde bir delil olsun diye.
Değil mi?
Bu yol açılıcıydı. Açıldı, niye kapattı, kapalı diyorsunuz, vatandaşı buraya çekiyorsunuz. Açık niye vatandaşın resmini çekip de paylaşacağız, mahkemeye vereceğiz, ceza yazılacağız.
Aynen öyle.
Bu vatandaştan ne istiyorsunuz da bu yolu yapıyor diyelim, reklamını yapıyorsunuz, övünüyorsunuz, geri dönüp ceza yazacaksınız. Bu hangi adalete sığınar, hangi belediyeye yaraşır, hangi devlete yaraşır, hangi millete yaraşır? Bu kadar.
Hasan amca gerçekten diline sağlık. Şimdi biz bunu haber yaptığımız zaman hemen belediye düşmanı gibi lanse ediliyoruz. Oysa ki iki gün önce
Ya hizmet yapılmış amanla, ama burada vatandaş buraya gönderdirip de ceza yazdırmanın ne anlamı var yani?
Bu hizmet yapılmış. Vatandaş gelir buradan. Bu açık yolu kapatamazsın. Bir de reklamını yapacaksın. Getir, duyuruyorum.
Duyurmuşsun bunu, kamuoyuna duyurmuşsun.
Buraya giden adamlar, şahsen ben bu köye devamlı gelen bir insan değilim. Buranın yolunun açık olduğunu duyduk. Bu yolu hem bir kontrol edek hem bize yakın mı olucu uzak mı olucu diyen bir onun için geldik.
Resminizin çekildiğini de görünce
Resmimizin çekildiğini görünce mahkemeye
ceza yememek için, evet,
ceza yazılacak dedi. Biz de arkadaşın resmini çekmek için köyden geri döndük geldik.
geri döndünüz.
Sadece elimizde bir delil olsun diye.
Her arabanın resmini çekiyor hemen hemen görevli arkadaş orada.
Bu vatandaşa hizmet mi eziyet mi?
Çok teşekkür ettim.
Hizmet mi eziyet mi?
Çok teşekkür ediyorum.
Eziyet eden zulmeder. Zulmü de zalimler yapar.
Evet sayın seyirciler, vatandaş inanılmaz tepkili. Belediyemizin görevlisi burada her gelen sivil aracın resmini çekiyor. Ceza yazılacağını söylüyor. Sivil araç girmesi yasaktır diyor. Şimdi ben de buradan soruyorum. Sevgili Büyükşehir Belediye Başkanı'na soruyorum. Kamuoyu adına soruyorum. 2 gün önce 3 milletvekilini ve 10-15 kişiyi arkanıza alıp geldiniz, burada sosyal medyada paylaşım yaptınız. Köprü yapılmadan kısmi geçişi yapıldığını ve Kahramanmaraş halkına hayırlı olsun dediğinizi, 22 kilometrelik yolun 10 kilometre kısaldığını söylediniz. Şimdi vatandaş haklı. Eziyet yapıyorsunuz. 2 gün önce açtık diyorsunuz, şimdi kapattık diyorsunuz. Buradaki görevliyle vatandaş birbirine girecek. Haliyle talimat verdiniz ki bu arkadaş fotoğrafları çekiyor. Yapmayın ya. Şimdi bugün yine basın Kanal Maraş'ın 12 Şubat'ın bir programında mikrofonunu kaldırılmasını korumanızdan isteyip 12 Şubat Belediyesi'nin basın müdürüne söylenip Kanal Maraş mikrofonunu kaldırttırdınız. Mikrofon olursa konuşmam dediniz. Bu mikrofonu Kahramanmaraş'ta hiçbir siyasetçinin kaldırmaya gücü yetmez. Bak bunu tekrar söylüyorum. Kameranın gözüne bakarak, sizin gözünüze bakarak söylüyorum. Hiçbir siyasetçinin gücü yetmez. Madem basın düşmanısınız, peki Büyükşehir Belediyesi'ne 5-6 tane basın müdürünü niye alıyorsunuz? Basınla geçinemiyorsunuz. Şimdi 2 gün önce hizmete açtık diyorsunuz. İşte bakın bir sivil araç daha geliyor. Görevli fotoğrafını çekiyor. Bu nasıl adalet ya? Bu nasıl adalet ya? Şimdi vatandaş köyünden dönüp geliyor ceza yememek için.
Bu yolu açtınız mı, açmadınız mı? Kamuoyuyla oyun oynamayın. Kamuoyuyla oyun oynamayın. Madem burayı sivil araç girmesi yasaktır diyorsunuz, o zaman Büyükşehir Belediye Başkanı olarak çıkacaksınız, kamuoyuna açıklama yapacaksınız. Diyeceksiniz ki Önsen yolunda çalışma var, bu yol kapatılmıştır. Vatandaşlarımız mağdur olmaması için ve araçlarımıza zarar verilmemesi çalışması adına kimse bu yolu kullanmasın diye açıklama yapın. Bu zor bir şey değil. Şaşalı geliyorsunuz. Sevgili Ahmet Özdemir, sevgili Cihat Sezal, sevgili İmran Kılıç. Geliyorsunuz, fotoğraf çektiriyorsunuz. Sayın vekiller, çıkın. Halk mağdur. Buradaki insanlar mağdur. Araçlarının fotoğrafı çekiliyor. Ceza yiyecekler. Neredesiniz? Neredesiniz? Hasan amcanın biraz önce Hasan abinin söylediği gibi halka eziyet ediyorsunuz. Bakın her aracı girdirmiyorlar buradan. Her aracı girdirmiyorlar. Yani yapmayın, yapmayın, yapmayın. Ne diyeyim ben ki? Kanal Maraş haber yaparsa Kanal Maraş kötü. Kanal Maraş halkın sesi. Kanal Maraş'ın mikrofonunu kimse susturamaz. Ben bu memleketin çocuğuyum. Anadan doğma spikerliğim de yok şeyim. Ben sade bir vatandaş olarak elime mikrofon almışım. Kahramanmaraş'ın hakkını, Kahramanmaraş halkının hakkını koruyorum. Geldim, baktım. Gelen ihbar doğruymuş. Çalışma varmış. Ama arkadaşlar da ceza yiyor. Ne diyeyim ki? Ben Kahramanmaraş halkına bu Önsen yolundan dolayı plakasına herhangi bir ceza gelir ise Kanal Maraş'ı aramalarını ve o ceza miktarını da Büyükşehir Belediye Başkanı Hayrettin Güngör'e göndermelerini istirham ediyorum. Çünkü o halkı bu yol açıldı diye, kısmi açıldı diye açıklama yapan Büyükşehir Belediye Başkanı, takdir kamuoyunun, takdir Kahramanmaraş halkının. Kanal Maraş'ı izlemeye devam edin.